Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün belediye binası on dörtler arası altın bilet ödüllü turnuva yaptık ve sadece havacılara özel. Hava saldırılarında ün kazanmış arkadaşlar bu turnuvada bizlere eşlik ettiler arkadaşlar. otuz iki katılımcı yine turnuvamıza dahil oldu ve şu anda kalan dört kişinin saldırılarını sizlerle beraber izleyeceğiz. Ee, otuz iki katılımcının arasında lekesizlerden de isimler vardı. Lekesizler buraya e, yaklaşık dört kişi gelmek istediler ama katılımcı sayısından dolayı iki kişi alabildik. Yani lekesizleri temsil eden bir kişi vardı. O da şu an yarı finalde Lekesiz Goat arkadaşlar. Ee, ilk saldırı Dormi ve Lekesiz Goat arasında olacak. İkinci saldırıda Snowflake ve Orhan arasında olacak. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz diyorum ve ilk saldırımızla başlayalım. Evet, Lekesiz Goat saldırısına başladı arkadaşlar. Bakalım The Dormir'e karşı neler sergileyecek. Şöyle baktığımız zaman ordusuna Ee, balon var. Duvar kırıcı kraliçe yürüyüşü yapacak sanırım ve beş tane de ejder binicisi var. üç tane öfke, üç tane dondurma, bir tane görünmezlik, bir tane zehir. Ayrıyetten klan kalesinde de bir öfke ve bir dondurması mevcut. Belediye binasına doğru bir kraliçe yürüyüşü gerçekleştiriyor. Şu anda gayet güzel bir şekilde belediye binasına doğru sokuyor kraliçeyi. Aynen öyle, gayet güzel. Belediye binasını alacaktır oradan kraliçe. Bir öfke desteği gerekebilir derken gerektiği yerde geldi. Gayet güzel. Evet, şu anda gördüğümüz gibi belediye binası indirildi arkadaşlar. Baktığımız zaman belediye binasının zehrinden etkilenmemesi için biraz daha oralarda oyalanması lazım. Daha sonrasında alanı daraltmak adına bir taraftan kralı gönderdi ve daraltılmış yerden balonları, kaya balonunu, koruyucuyu, kraliyeti ve ejder binicilerini göndermeyi başardı. Şu anda kralı nereden gönderdi? Kral oradan aşağı doğru yol kat ederken bu taraftan da balonlar ve ejder binicileri sahaya dahil edildi. Zehir büyüsü o noktada gelebilir diye düşünürken gelmedi abi. Çünkü abi, abi kraliçe gitmesin. Kraliçenin özelliği gitti ama kraliçe gitmeyecek diye düşünüyorum. Şu anda öfkenin yanının yanı sıra bir de koruyucu özelliği geldi. O noktada çok güzel iş yapacak o ejder binicileri diye düşünüyorum. Bu arada kraliçe hakkın rahmetine kavuştu. Nasıl bir ölüm gerçekleşti orada hiç anlamış değilim ama Çok sağlam tokat yedi sanırım. Kraliyet koruyucu ve cehennem kulesi e, olunca çok sağlam bir şekilde tokat yemiş bulundu orada kraliçe ve hakkı rahmetine kavuştu. Şu anda gayet güzel de ilerliyor. Yalnız üç yıldız gelebilecek konumda şu anda. Kral hala ölmemiş. Kraliyetin özelliği duruyor abi. Kraliyetin özelliğinin durması arkasındaki şifacılara bağlıymış. Özelliği kullanıldı kraliyetin şifacılardan tek tek e, ölüm görüyoruz. Ve bir tane şifacı kaldı ama köy üçlendi arkadaşlar. Ama ve lakin temizlik yeterli olacak mı? Süreye bakabiliriz. Umarım e, Dormir istediği sonucu elde eder ve istediği kademeye gelir diye düşünüyorum. Tabii ki e, iki oyuncu da bizim için ayrı. Taraf tutmuyoruz. Hak eden kazansın diyoruz. Şöyle baktığım zaman yirmi beş saniye kala Goat üçlemeyi başardı. Sırada Dormir'in saldırısı var. Dormir'in saldırısıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, e, lekesiz Goat'ın saldırısına karşılık şu anda Dormir cevabını veriyor. Ve elektro saldırısı yapıyor. Zamandan tasarruf etmesi lazım. Kendisi de bunu çok iyi biliyor. yirmi altı saniye kala köyü üçlemesi lazım ki e, finale Dormir çıkabilsin. Eğer üçleyemezse Goat finalde kendisini gösterecek diyelim ve şöyle bir saldırının özetine geçelim. Evet, elektrolar iş başında, balonlar bir an önce e, tuzaklara yakalandı ve düştü balonlar yavaş yavaş. Şöyle baktığım zaman koruyucu özelliği de kullanıldığına göre artık Zeppelin içerisinde yeti vardır diye düşünüyorum. Yokmuş, balon ve ejder var. Evet, balonlar iş yaptı yeterince, bence fazlasıyla da yaptı. Elektrolardan dört tanesi aşağı tarafta, üç tanesi yukarı tarafta. Şu anda bir tanesi düştü elektroların. Aşağı taraftakilerin bir tanesini de şu anda kraliçe düşürdü. Diğerinde hava savunması eşliğinde düşürüldü arkadaşlar. Şu anda üç yıldız gelme ihtimali biraz var gibi. Çünkü iki tane dondurması kraliyet şampiyonu ve barbar kral ve kraliçenin de özelliği duruyor. Kralın özelliğini kullandı şu anda. Kraliyet duruyor abi. Kraliçenin özelliği duruyor ve Dormir abi sanırım e, lekesiz Goat'ı eliyor. Öyle görüyorum şu anda. Kraliçenin özelliğini kullanmadı daha henüz. Dormir şu anda yaptığı en mantıklı saldırıyı yaptı bence. Şu ana kadar yaptığı en mantıklı saldırıyı yaptı. Çünkü finalde, yani yarı finalde işini şansa bırakmaması gerekiyordu. Elektro saldırısıyla finale adını yazdıran isim oluyor Dormir. Şu anda garanti yani. <clears throat> Son doksan sekiz, doksan dokuz, yani yirmi altı saniye yetiyor normalde ama bir dakikada adam nereden baksanız köyü E, üçlüyor. Pardon, iki dakikada üçlemeyi başardı diyebiliriz. elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş saniyede köyü üçlemeyi başardı Dormir. Ve finalde Dormir boy göstermeyi başarıyor arkadaşlar. Lekesiz Goat'a katıldığı için teşekkür ediyoruz şimdilik. Bir sonraki turnuvamızda kendisiyle görüşmeyi tekrardan ümit ediyoruz ve diğer saldırımızla devam edelim. Evet arkadaşlar, yarı finalin ikinci saldırısındayız ve Orhan Snowflake'ye saldıracak. Bakalım ne saldırısı, yine bir e, Dol, Dolmir miydi? Dormir'in saldırısına benzer bir saldırı gerçekleştirecek. Elektro saldırısı ve köy de buna çok müsait diye gördüm. Kral Kraliçeyi bir taraftan, diğer taraftan ee, cehennem ejderini gönderdi. Merkezden de elektroları gönderip direkt koruyucu özelliğine bastı. Evet, şu anda sağlı sollu bir öfke gönderdi. Gayet güzel. Şu anda çok iyi derece alacağını düşünüyorum ben oradan. Abi yakıp yıkar ortalığı oralar. Full de öfke dondurma almış. Bir tane zehir var. Zehiri fırlatmış. Şu an çok güzel gittiğini söyleyebilirim. E, belediye binasını bir an önce düşürmesi lazım. Kaleden çıkan balonlar var. Balonlar şu an oradan çok çabuk kaçtı. Gayet güzel abi, mükemmel. Oradan cehennem kulesinde alsalar çok güzel olabilirdi ama elektroları pek koruyamadı sanki. Elektrolar biraz e, düştü. Çok seri düştü elektroları bu sefer. Ama yukarıda iki tane elektro var. Merkezdeki elektrolar çok çabuk eridi arkadaşlar. Yani o konuda bir şey diyemeyeceğim şu an. Kraliyet var. Kraliyetin özelliği duruyor ama çok da bir şey değiştireceğini zannetmiyorum. üç yıldız getirecek mi getirmeyecek mi orasını net bir şey söyleyemeyeceğim de üç yıldız gelmez gibi duruyor. Kraliçenin de özelliği yok. Şu an elektro kalmadı. Do Orhan saldırısını yaptı ama elektro yok şu anda. Sadece kral ve pardon kraliçe ve koruyucu şu anda sağda. Ee, baktığımız zaman kartal topu ve cehennem kulesi de var zaten. Şu anda yüzde seksen yüzde doksan aldı Orhan Snowflake'den. Bakalım Snowflake'in buna saldırı, buna cevabı nasıl olacak? Evet. Yarı final saldırısının son saldırısındayız arkadaşlar. Snowflake, Floke. Adını bir türlü okuyamadığım Snowflake, Flake, Flake, Snow, Snowflake e, Orhan'a saldırıyor. Bakalım yüzde doksan bir iki yıldız aldığı takdirde savaşta bir üst tura, yani final e, turunda kendisini görebiliriz diyorum. Şimdi Kral Kraliçenin oradan kraliyet de gönderildi. iki üç tane ejder var. Abi merkez çok karışık. Merkez çok karışık ve ordusu nereden baksanız eridi eridi. Ordu erimiş durumda şu an ve fazla bir şey kalmış durumda değil. Kraliçenin özelliği var ama şu anda çok fazla bir değer elde edeceğini zannetmiyorum. Keşke elektro yapsaymış bu düzene. Elektro yapsaymış çok daha güzel bir verim elde edebilirmiş diye düşünüyorum. Ama yüzde düşük kalacak abi ya.
Yüzde düşük kaldı. Snowflake, Flake. Snowflake'e hiç yakışmayan bir kapanış oldu diyebilirim bu. Yani yüzde altmış dört altmış beş olsa olur. Yani o da olmadı, altmış altı oldu. Dur dur. altmış altı oldu ama çok fazla bir değer elde edeceğini zannetmiyorum. Çok pis patladı arkadaşlar. Yani yüzde doksan iki alsa, yüzde doksan bir alsa finalde boy gösterecek ama Orhan bir üst tura çıkan, yani finaldeki isim oluyor. Evet, finalde Dormir ve Orhan mücadele edecek. Final saldırılarımızla başlayalım. Evet, final saldırısındayız ve final saldırısında Orhan'la The Dormir mücadele ediyor. Orhan'ın saldırısı yine bir elektro saldırısı olacak. Yine aynı şekilde üçlerse bu sefer de Dormir'in işi bir hayli zor olacak arkadaşlar. Bir önceki saldırıda çok iyi bir değer elde etmişti ve rakibi olan Snowflake'i elemişti. <clears throat> Bakalım Dormir'in düzenine karşı nasıl bir sonuç elde edecek? Ee, izliyoruz. Şöyle baktığımız zaman Orhan sanırım yüzde doksanda kalmıştı. Aynen yüzde doksanda kalmıştı. Pardon, ben karıştırdım. Abi Orhan şu anda gidişat hiç iyi görünmüyor ama toplayabilir miyiz? Ne dersin? Kraliyeti aşağıdan gönderdi. Kartal, pardon şey, e, alev atıcısına, Kaya Saçar'a doğru. Oradan çıkan iskeletler biraz oyaladı kraliyeti ama kraliyet şu anda gelmeyi başardı. Biraz sonra özelliğini kullanabilir çünkü canı azalmaya başladı kraliyetin. <clears throat> Şu anda da hala şeyi göndermiş değil, Zeppelin'i göndermiş değil arkadaşlar ve bir an önce Zeppelin'i göndermesi lazım diye düşünüyorum. Aksi takdirde patlayabilir. Kraliyete vurmadan, bak mesela kraliyete vurmadan Zeppelin'i göndermiş olsaydı çok daha iyi sonuçlar alabilirdi. Şu anda bakıyorum Zeppelin içerisinden balonlar çıktı ve balonları zehir mahvetti abi. Şu an kraliçenin özelliği duruyor ama üç yıldız gelmez gibi görünüyor. Kraliyet var orada. Bir tane cehennem kulesi var. Ee, koruyucu var. Hava savunması var. Okçu kulesi var. X-ray var. Yani çok fazla savunma var. Özelliği yetebilir mi diye düşünüyorum. Şu anda yetmeyecek gibi görünüyor. Umarım yeter. Yani istediği şekle girerse umarım yeter ama pek öyle durmuyor arkadaşlar açıkçası. Şu an yüzde seksen altı iki yıldızda, seksen yedi iki yıldıza geldi. seksen sekiz, seksen dokuz yükseklere doğru tırmanıyor. Şu anda yüzde yükseltmeye çabalıyor. Rakibi üç yıldız aldığı takdirde zaten şampiyon olacak. Altın bilet ödülünün sahibi olacak Dormir.
yüzde otuz üç nereden çıktı? yüzde doksan dört. Abi üç geliyor mu yoksa? Dur dur. Bir dakika dur. Şartlar değişti ama dur. X Y'yi inerse bir ihtimali var ama X Y'yi de inmedi abi, yüzde doksan yedide kaldı. yüzde doksan yedi iki yıldızla final saldırısını noktalıyor Dormir. Pardon. Orhan. Bakalım Dormir'in buna cevabı nasıl olacak? Evet. Final saldırısının final saldırısında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi Dormir saldırısını gerçekleştiriyor. Dormir'den bir ejder binici saldırısı. Kesinlikle üçlemeye çalışacak. Süre müre fark etmiyor. Ee, üçlemeye çalışması dahilinde yüzde doksan sekiz iki yıldız dahi alsa Dormir finalde e, kazanan arkadaşımız oluyor ve altın bilet ödülünün sahibi olacak. Kraliçe yürüyüşlü bir e, ejder binici balon saldırısı yapıyor. Şu anda ordusu zaten ejder binici balon. Sadece ejder binici de olabilir. O balonları kraliçe yürüyüşünde tanklatmak için kullanmazsa eğer. Şimdi kartal topunu oradan indirecektir diye düşünüyorum ama inşallah kaymaz. Kayarsa çünkü dışarı çıkacak. Görünmezlik attı oraya. Çok akıllıca bir hareket. Çok akıllıca bir hareket ama inşallah oradan kraliçe de düşmez diye düşünüyorum. Roket balonlar sayesinde düşmedi. Evet, gayet güzel. Şu anda şeyi karıştırdım. Bir an şeye, şifacılara vuruyor zannettim. Ama kraliçeye vuruyormuş arkadaşlar. Şu anda kraliçenin özelliği gitmiş durumda. Biraz daha temkinli davranması gerekiyor. Ve şu anda hava savunması da şifacılara vuruyor. Bu e, Dormir için iyi olmayacaktır. Zeppelin'i şu an göndermiş değil. Kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Lakin şifacıların hepsini oradaki hava savunması katletti. Ordunun çoğu hayatta şu anda gönderdi. Orada zaten dört beş tane ejder binici, üç dört tane de balon vardı. Kraliyeti de sahaya sürmüş durumda koruyucu özelliği içerisinde. Şimdi kralı nereden göndermiş? Kral da aşağı tarafa doğru temizlik yapa yapa geliyor. Kraliyetin özelliğini biraz sonra basabilir. <clears throat> Şu anda Zeppelin'i gönderdi belediye binasına yakın bir noktadan ve belediye binasından hasar almaması lazım ejder binicilerin ki iş yapsın derken gönderildi. Oradan bir dondurma ve öfke desteği geldi. Belediye binası indirildi. Gayet güzel şu anda. Ama üç yıldız gelmeyecek gibi derken saldırıyı noktaladı. yüzde elli dokuz Dormir e, altın bileti Orhan'a hediye ediyor arkadaşlar. Evet, yüzde elli dokuzda kaldı. Anladı herhalde üçleyemeyeceğini. Saldırıyı yarıda bıraktı. Yapmaması gereken bir hareketi yaptı ama yapacak bir şey yok. Altın bilet sahibi Orhan oluyor arkadaşlar. Kendisini çok çok tebrik ediyorum. Altın bileti iyi günlerde kullanmasını e, isterim.
Evet, bizden bir altın bileti Orhan kazandı. Bir sonraki altın bileti siz kazanmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı, bildirim zilini de açmayı tabii ki unutmazsanız bizleri mutlu etmiş olursunuz diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.